Konumuz harita bilgisi. Bundan bahsedeceğiz. Yeryüzünün tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün belli bir ölçek dahilinde küçültülerek bir düzlem üzerine aktarılmasıyla elde edilen çizime harita denir. Bir çizimin harita özelliği taşıyabilmesi için gerekli olan koşullar şunlardır. Zaten tanımın içinde gerekli olan koşulları vermiş. Ne demiş? Kuş bakışı görünüş, belli bir ölçek, bir düzlem üzerine aktarma. Evet, üç tane önemli özellik var. Bir çizimin harita özelliği taşıyabilmesi için kuş bakışı olarak çizilmiş olacak, ölçek olacak ve bir düzlem üzerine aktarılmış olacak. Kuş bakışı olarak çizilmiş olma. Haritası çizilen alanın tam tepeden görünüşü kuş bakışı olarak adlandırılır. Eskiden haritalar çizilirken uçaklardan veya helikopterlerden elde edilen fotoğraflarla haritalar çizilirdi. Günümüzde uydulardan gelen video görüntüleriyle haritalar daha doğru bir şekilde çizilmekte. Ölçek olması. Haritadaki küçültme oranına ölçek denir. Bir başka ifadeyle harita üzerindeki uzunlukların gerçek uzunluklara oranıdır. <clears throat> üç. Bir düzleme aktarılmış olması. E, dünyamız küresel bir şekle sahip. Küresel yüzeyi düz bir zemine aktarırken hatalar meydana gelir. Birebir aynı doğrulukta aktaramayız. Mutlaka bozulmalar olmakta. İşte bu bozulmaları en aza indirmek için projeksiyon yöntemleri geliştirilmiş. Projeksiyonun kelime manası iz düşüm. Bakalım, projeksiyonlar iz düşüm, yani yükseltinin sıfır metre kabul edilmesi esasına göre çizildiğinden yükseltinin fazla olduğu yerlerde ve ülkelerde iz düşüm alan ile gerçek alan arasındaki fark artar. Yani bir yerde engebe, yükselti ne kadar fazlaysa gerçek e, alan ile iz düşüm alan arasındaki fark da fazla olacaktır. Ülkemizden örnek verelim. Türkiye'de e, gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki farkın en fazla olduğu bölgeler Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesidir. Çünkü yükselti ve engebe fazladır. En az olduğu bölgeler ise Marmara ve Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Başlıca projeksiyon yöntemlerimiz var. Bunların en fazla kullanılanı üç tane. Silindir projeksiyon. Ekvator ve çevresindeki bölgelerin çiziminde kullanılır. Ekvatordan uzaklaştıkça bu çizime göre bozulma artar. Konik projeksiyon. Orta kuşak ve çevresindeki bölgelerin çiziminde kullanılır. Orta kuşak dediğimiz otuz ve altmış derece enlemleri arası. Düzlem projeksiyon kutup çevrelerin çiziminde kullanılır.